Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bomba gibi bir videoyu karşınızdayım. Dev sürprizimiz geliyor. LOL. Şöyle böyle inceleyelim. Burada sürpriz top hediye diyor. Burada da hediyeleri gösteriyor da çok bir şey yok. Şöyle.
Hadi hadi açalım.
Bir saniye, sen oradan aç, ben buradan. Ah. Ha tamam tamam bir saniye. Yırt. Şöyle yırtıyorum. Tamam tamam. Ha, şurada. Dur tamam tamam açıldı, yırtma yırtma. Arkadaşlar kapağı böyle açılıyor. Lan gözleri kapa. Aç. Oo, lol. Aa, elim. Elim kaldı bir anda. Arkadaşlar dergi tamam çok iyi. Ve gereksiz yine bir tane şey. Bu kadar mı?
Aa, bakabilir miyim?
Bir saniye. Dur bir açma. Şöyle topları gösterelim bir.
Arkadaşlar kalem kutuya bakar mısınız?
Çok güzel. Şöyle açma şimdi onu. Şöyle bir tane top.
Bakayım. Arkadaşlar çok güzel.
Ver bir iyicene detaylı gösterelim.
Kalem kutuya bakacağım.
Gereksize benziyor. Bir saniye içindeki bir şey çıkartalım.
Ya çıkartma.
Kalem kutuyu da gösterelim ama.
Ben çıkart. Bana ver.
Şöyle. İnşallah arkadaşlar. Lol gerçek bundan da gerçek lol çıkacağını sanmıyorum yani.
Ama bir sıkış çıkabilir ya da böyle sahte.
Evet ya. Sah arkadaşlar.
Ya ben de açacağım, devamını da ben açayım.
Tamam aç aç. Arkadaşlara doğru aç. Arkadaşlara. Sonra ne yapıyoruz?
Hmm.
Çöplerimizi topluyoruz. Bir tane daha mı katmanı? Aynen. Bir tane daha katmanı var. En şanslı günüm. Makas yardımıyla diyeceğim de. Bu güçle. Hadi ya. Oh! Gerçek! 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 Sen bunu nereden açıyorsun? Bantları var galiba. Yok yok. Aç sen de oradan. İki elinle. Detaylı bir şekilde.
Açamıyorum.
Hmm.
Ben çöpleri atıp geliyorum.
Bıçak veya makas getir bu arada.
Ben çöpleri atıp geliyorum.
Tam bıçak getir bir de.
Hayır.
Açamıyorum.
Ben getireceğim, bekle.
Mantarım.
Şunu açma sakın.
Yes. Ya ben o kadar gerizekalı mıyım onları atayım. Kısamadım. Neyse durdurayım o getirene kadar. Neyse arkadaşlar o getirene kadar ben açtım bile. Hadi sen şimdi boş boş getir. Çok zor yemin ederim. Bu arada saçlarımı kestirdim. Fark edenler vardır.
Kapıyı kapa. Getir. Ağzını açalım. Başka böyle. Arkadaşlar siz bir büyüğünüzden yardım isteyebilirsiniz. Arkadaşlar bıçaksız açtım. Hadi be, açılırsın.
Ya.
Gözleri kapa. Ay.
Aa.
Ya. Ya. Ya bu ne ya?
Ya LOL hiç çıkmadı.
Aa. Ah. Şey var.
LOL ya.
Bu ne ya?
Bu ne?
Aa, poşet.
Bir dakika.
Bu ne?
Ben bir şey diyorum sana.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Öf ya.
Gereksiz işte oyuncak, bizi de o kadar heveslendirdiler. Yani arkadaşlar siz kanmayın.
Öf ya.
Heyecanlanma. Oo, stickerlara gel. Bir saniye.
Öf ya.
Şöyle. Ondan sonra burada bir tane şey var.
Bir dakika.
Aa, karakter çıkarmalarını doğru yerlere yapıştır. Aa, bize ne kardeşim? Biz ya vallahi yapıştırmayacağız. Hmm. Oraya bakalım.
Ya abla onu da ben yapayım. Senin kolunda var.
Ben bunu ikimiz yapmanın kavga çıkar.
Abla senin kolunda yap. Var.
Gözlük. Sen takayım mısın?
Aa ben yapacağım bir tanesini.
Ha.
Evet. Evet. İşte yapacağım hatta.
Olmuyor bile ya. Ne?
Evet şimdi gidiyorum. Ya saçma sapan bir şey.
Dergimizi de bir bak. Dergiye de ben bir,
Saçma sapan bir şey.
bir ben bakayım.
Bizi o kadar heves ettirdiler.
Ya bu ne ya? İşte böyle bu abuk sabuk dergi.
Ya. Bizi o kadar heves ettirdiler. Aldırdık.
Evet arkadaşlar. Biz burayı toplayıp gelelim. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Öptüm. Hadi bakalım.